İlk himmet açıktan yapıldı. Böyle himmet mi olur? Gösteriş bu, riya bu dendi. Hoca Efendi yaptığı her şeyi siyer felsefesine göre yapıyordu. Hoca Efendi insanlara vermenin zevkini öğretti. O gelmeden önce insanlar azıcık verse sanki etinden et kopuyormuşçasına canları yanıyordu. Ali Açıl abi bir gün camiye gider, bakar ki bir kenarda hıçkıra hıçkıra ağlayan bir adam var. Adamın giyimine kuşamına bakılırsa hali vakti yerinde ama belli ki çok dertli der. Bir süre bekler ama bakar ki gözyaşları dinmeyecek, yanına gider. Selamlaşır. Ona istersen derdini anlatma ama gel benim dükkanıma gidelim, yemek yiyelim, bir çay içelim der. Nihayetinde Hacı Kemal içini dökmeye başlar. Birisi bize bir söz vermişti. Okul yapacaktık. Ama şimdi biz onu yapamayacağız diyor. Ben de herkese söylemiştim. Ona göre planımızı yapmıştık. Ben şimdi bunu arkadaşlara nasıl söyleyeyim der. Böylece tanış olurlar. Aradan biraz zaman geçer. Himmet toplantısı yapıldığında Ali Açıl Bey'i de davet ederler. Herkes bir rakam söyler. Ali Açıl Bey'e sorar hoca. Siz ne vereceksiniz? Ali Bey de siz ne derseniz onu der. Hoca da bayağı büyük bir rakam söyler. Ali Açıl onay verir. Ali Bey kumaş işi yapıyordur. Ama o sezon aldığı kumaşları satamamış, elinde kalmış ve borcu vardır. Atar seccadesini yere, döner Mevlasına. Ya Rab, biliyorsun ki ben bugüne kadar ne söz versem yirmi dört saat içinde öderim. Şimdi sebepler dairesinde iş yok, borç çok. Kime giderim, kimden isterim, bahtına düştüm, beni mahcup etme, der. Sonra bakar ki bir takım insanlar gelir. Top top kumaşları alıp nakit parayı tezgaha atıp giderler. Aynı tip insanlar gelmeye devam eder, kumaşı sırtlanan gitmektedir. Öyle ki mağazada çalışan tezgahtarlar yetmez, komşudan yardım isterler. Günün sonunda kumaşlar biter ve masanın üstü parayla dolar. Ali Açıl komşuya gider. Bize hep aynı tip insanlar mal almaya geldi. Sizde durumlar nedir diye sorar. Yo, bize hiç böyle birileri gelmedi diye cevaplar komşusu. Diğer komşusuna gider. Ona da sorar. Bizde de hiç hareket yoktu cevabını alır. Ali Açıl önce himmet için vaat ettiği parayı, sonra da toptancıya olan borcunu ayırır. Yaşadıklarına hayretle bakar. Açar ellerini Rabbine. Ya Rab, sen nelere kadirsin der.